Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Cumhurbaşkanlığı serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Pardon, biraz dilim dolaştı. Neyse o zaman hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Başlayalım. Askerler dizilin.
Emredersiniz komutanım.
Evet askerler, şimdi bize bir saldırı düzenleyecekler. Hepiniz de biliyorsunuz.
Evet komutanım, biliyoruz.
Evet, şimdi askerleri hazırladıysanız birazdan hücum olacak ve hepimiz vatan uğrunda savaşmalıyız.
Emredersiniz komutanım.
Tamam tamam, çok iyi. O zaman hadi ilerliyoruz ve şu taraftan saldırı gelecek. O yüzden bizim şu tarafa doğru gidip orayı savunmamız lazım askerler. Ve oraya kaleler dikince bizim savunmamız kolay olsun. Çabuk hadi.
Emredersiniz.
Evet, çok iyi arkadaşlar. Duvarları dikti işlemek. Askerler hazır mısınız?
Hazırız.
Çok iyi, iyi. Bayağı da bir asker var. Birazdan o pis ordular bizim bu köyümüze saldıracak ve biz bu köyü korumalıyız. Tamam mı?
Tamam, emredersiniz komutanım.
Çok iyi, çok iyi. Evet, şimdi birazdan saldıracaklar ve hepiniz gözünüzü dört açın. Her an her yerden gelebilir. Üstteki sniper. Üstteki sniperçi, dikkatli ol. Her an bir saldırı gelirse sen oradan indirirsin, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Tamam, iyi iyi. O düşmanlar görür şimdi. Onların hepsini bir bir öldüreceğiz. Hiçbirini yaralanmaya bile izin vermeyeceğiz. Hepsini öldüreceğiz, tamam mı?
Tamam komutanım.
Çok iyi. O düşmanlar birazdan gelir zaten. Ben de hazırlıkları göreyim. Siz de hazırlıkları görün, tamam mı?
Tamam, emredersiniz.
Tamam, çok iyi. Zaten birazdan burada olurlar.
Evet evet, ordular, hadi hadi. Hücum, öldürün öldürün. Öldürün, vurun, hücuma geçsinler.
Lan küçük ordu getirmişler ya. Ya yetişemedim. Bayağısını öldürmüşsünüz siz. Bayağı bir öldürmüşsün, yetişemedim. Şehit olan var mı? Hayır, olamaz. Maalesef yanımızdan ayrılanlar var. Bu kötü oldu, üzüldüm. Ve bunlara bir mezarlık ayarlamamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bayağı bir kişi ölmüş. Ama onları öldürdük. Pis. Pis karşı taraf. Pis. Ya kötü yap, bunları öldür. Cesetlerin burada olmaya bile izin vermeyin.
Helal. Bir zafer daha kazandık. Çok iyi, çok iyi. Bu daha başlangıç. Yine gönderebilirler. Askerler tetikte olun, tamam mı? Siz bu tarafa yine çekilin, kalenin oraya. Bazılarınız da köyde nöbette dursun. Tamam mı?
Emredersiniz.
Tamam. Yine karşı taraf asker yollayabilir. İyi oldu bu, iyi. Tamam. Evet, çok iyi. Hadi siz buradan gidin, bunlara bir mezarlık ayarlayalım. Hadi çabuk.
Emredersiniz.
Evet askerler, maalesef 9 tane şehitimiz var ve onlar önünde bir dakikalığına saygı duruşunda duralım lütfen. Herkes dursun. Evet, çok üzücü, bunu biliyorum. 9 şehit verdik ama onlar karşısında bir zafer kazandık. Zafer bizimdir.
Zafer bizimdir.
Evet, bütün ordular desin. Zafer bizimdir.
Zafer bizimdir.
Evet, çok iyi. Zafer bizimdir, zafer bizimdir. Nokta. Zafer bizimdir her zaman. Evet. Şöyle bak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 90 şehitimiz var. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse askerler, size dediğim gibi herkes nöbette duracak ve orada bekleyeceksiniz, tamam mı? Her an düşman asker bu bizim önemli topraklarımıza o kirli ayaklarını basabilir. Ama onlara biz izin verir miyiz? Hayır tabii ki de. Ve hepinize diyorum. Hadi şimdi gidin ve o düşmanı buraya girmeye koymayın. O eşek düşmanı buraya girmeye koymayın. O zalim düşmanı buraya girmeye koymayın. Anladınız mı?
Emredersin komutanım.
Evet, o düşmanlar çok zalim, çok zalim. Bizim kaç tane askerlerimizi öldürdü o zalim düşmanlar. O zalim düşmanlar var ya, o zalim düşmanlar. Neyse hadi. Gelin. Gelin. Evet. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Zafer bizim oldu. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Serinin devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.